Okey. Ulan birden aklıma Putin'e sinirlenip adres veren adam geldi. Bir dakika şunu aç da gülek. Hakikaten nereden geldi Hüso'ya ya? Sikiyim aklını ya.
Ulan Putin. Bak oğlum, savaşta sizin karılarınız bizden çok çekti. O Rus karıları Türk erkeklerini iyi tanır. Yani biz çeşit çeşitiz, anladın mı? Google'a gir.
Vay Robert Reis. 13. ayımı 5 dediğine bakma, bir ara toz oynayalım. 19 kollu Robert derler bana, her kol bir kurban. Hadi bakalım. Black Cloaked Man. Hoş geldin reis.
Çeşit erkek yaz, çeşit çeşit Türk erkeği
Dur dayı ben de dinleyeyim bir ya.
çıkıyor zaten. Sabah sabah bir sürü haber izledim. Oradan bu yana atıp tutuyorsun. Bak sana ateş edeceğin hedefi gösteriyorum. Kurtuluş Mahallesi, Gürsu Caddesi, No 64, Gürsu, Bursa. Burası benim dükkanım ha. Götün yiyorsa bir bomba da oraya at. Senin karın, kızların şoförlerinle fink atıyor sağda solda. Sana Suriyeli garibanların üstüne bomba atıyor ya. Harbiden de hani seni karınla sınarlar ha. Gevşek, teneke, adam ol kendine. Bir işin varsa gel. Gel çözelim burada yüz yüze. Ha Tayyip Baba geliyor oraya. Tayyip'le diyor çöz işini. Amcık.
İsyacı hoş geldin abi. Hoş geldin.
Ulan Putin. Sana dedik bomba at. Kitarsın. Çıktım bomba attım. Bu ne? Hele gel. Gel Putin'in atla bomba at.
Kameraman tutmuş ikinci de pezevenk.
Bak. Yani inan ol bu bombalar seni bir yere kadar götürmez. İstersen evin adresini verin, bir tane de oraya at. Vereyim mi? Onu vermeyeyim abi. <laughs> Gerek yok. Sen şaka da kaldırmıyorsun Putin. Ayıp lan, insan yapar mı bunu? İnsan insana yapar mı? Tamam.
Ya ben Putin olsam bizzat gidip döverdim bu adamı. Orospu çocuğu karım hakkında ne konuşuyorsun diye döverdim hakikaten.
Harbiden ya.
Hakikaten gidip döverdim ya. Rahat net böyle bir temiz dayak çekerdim. Bu ne amına koyayım ya? Karınla sınarlar ne amına koyayım? Yürüyen 2 IQ amına kodumun çocuğu.